Buyurun babacığım.
Teşekkür ederim kızım.
Rica ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız hanımefendi?
Çok mersi.
Sizi çok iyi gördüm.
Müsaadenizle.
Rica ederim.
Geç kaldın Yavuz.
Biraz işim çıktı da.
Bak herkes seni bekliyor. Hadi.
Hoş geldin Yavuz. Kıbrıs'tan ne haber bakalım?
Ben de sizden fazlasını bilmiyorum.
Nereden çıktı şu Kıbrıs davası başımıza? Piyasadaki bütün işlerin durduğu yetmezmiş gibi. Arada Amerika olmasa bizimkiler neredeyse harbe girecekler.
Baba!
Tamam, tamam. Anladım kızım. Bizim damat öyle konuşmalara bozulur. Al bakalım. Damat dedim de aklıma geldi. Bak oğul, bizde erkek evlat yok. İşler de her gün biraz büyüyor. Bir an evvel Canan'la evlen, ordudan da ayrılıp işlerin başına geç. Ha? Ne dersin?
Ordudan ayrılmayı hiçbir zaman düşünmedim. Kızınızla nişanlanırken de böyle bir şartınız olduğunu hatırlamıyorum.
O zaman durum değişikti. Bir tanecik kızımı o köy senin, bu kasaba benim, dağ bayır dolaştırmak niyetinde değilsin herhalde. İnsan gibi yaşamak sizin de hakkınız.
İnsanlık anlayışımızda çok büyük farklar var Remzi Bey. Kızınız peşimde dağ bayır dolaşmak istemiyorsa, istediği anda nişanı bozabilir.
Nereden çıkardın şimdi bunu Yavuz? Müsaadenle baba. Ne bu halin? Yoksa beni sevmiyor musun artık?
Bak Canan, söylediklerimi iyi dinle. Gerçekten karım olmak istiyorsan şu ordudan ayrılma meselesini aklından çıkart.
Ama...
Aması maması yok. Bir komando subayı nasıl yetişir? Bu yoksul millete kaça patlar biliyor musun? Babanın fabrikasında bir yazıhane koltuğunda viski içerek göbek büyütmem için sarf edilmedi bunca emek ve para. Bu borcu ödemek zorundayım ben.
Dinlemiyorsun ki beni. Borcun neyse babam kuruşuna kadar ödemeye hazır.
Bu borcu ödemek için ne senin babanın parası yeter ne de bir başkasının. Bu borcu insan ancak yüreğiyle, kanıyla, gerekirse canıyla öder.
Erken geldin Yavuz.
Kalabalıktan canım sıkıldı anne.
Yoksa Canan'la bir şey mi geçti aranızda?
Hayır anne, hiçbir şey geçmedi.
Sayın dinleyiciler, şimdi son haberleri veriyorum. Amerikan elçisinin teminatına rağmen Rum teftişçiler Türk soydaşlarımıza saldırılara devam etmektedir. Lefkoşe bugün yeniden kanlı bir gün yaşamıştır. Kabine son durumu görüşmek için İnönü'nün başkanlığında toplanmış bulunmaktadır. Yeni haberler aldıkça ayrıntılarıyla size bildirmeye devam edeceğiz.
Seni istiyorlar oğlum.
Buyurun.
Teğmenim, karargâhtan gönderdiler.
Sağ olun. 12 nolu plan yürürlüğe girmiştir. Acele kıtanıza katılmanız emriyle.
Böyle gece vakti nereye gidiyorsun oğlum?
Birliğe dönmem gerek anne. Allah'a ısmarladık. Belki birkaç gün eve gelemem. Merak etme sakın.
Canan'a haber vermeyecek misin?
Vaktim yok anne. Yeni bir görevle İstanbul'dan ayrıldığımı, gittiğim yerden mektup yazmaya çalışacağımı söylersin.
Kendine dikkat et oğlum.
Merak etme anne. Allah'a ısmarladık.
Güle güle.